Bölüm 18. En büyük kim?
Bu sırada İsa'nın öğrencileri ona yaklaşıp
Göklerin egemenliğinde en büyük kim?
diye sordular. İsa yanına küçük bir çocuk çağırdı. Onu orta yere dikip şöyle dedi.
Size doğrusunu söyleyeyim. Yolunuzdan dönüp küçük çocuklar gibi olmazsanız göklerin egemenliğine asla giremezsiniz. Kim kendini bu çocuk gibi alçaltırsa göklerin egemenliğinde en büyük odur. Böyle bir çocuğu benim adım uğruna kabul eden beni kabul etmiş olur. Ama kim bana iman eden bu küçüklerden birini günaha düşürürse, boynuna kocaman bir değirmen taşı asılıp denizin dibine atılması kendisi için daha iyi olur. İnsanı günaha düşüren tuzaklardan ötürü vay dünyanın haline. Böyle tuzakların olması kaçınılmazdır. Ama bu tuzaklara aracılık eden kişinin vay haline. Eğer elin ya da ayağın seni günaha sokarsa onu kes at. Çolak ya da tek ayaklı olarak yaşama kavuşman, iki el, iki ayak sahibi olarak sönmez ateşe atılmandan iyidir. Eğer gözün seni günaha sokarsa, onu çıkar at. Tek gözle yaşama kavuşman, iki göz sahibi olarak cehennem ateşine atılmandan iyidir. Bu küçüklerden bir tekini bile hor görmekten sakının. Size şunu söyleyeyim. Onların göklerdeki melekleri, göklerde olan babamın yüzünü her zaman görürler.
Kaybolmuş koyun benzetmesi.
Siz ne dersiniz? Bir adamın 100 koyunu olsa ve bunlardan biri yolunu şaşırsa, 99'unu dağlarda bırakıp yolunu şaşıranı aramaya gitmez mi? Eğer onu bulacak olursa, size doğrusunu söyleyeyim, yolunu şaşırmamış olan 99'u için sevindiğinden daha çok onun için sevinir. Bunun gibi göklerdeki babanız da bu küçüklerden hiçbirinin kaybolmasını istemez.
Bir kardeş günah işlerse.
Eğer kardeşin sana karşı günah işlerse, ona git, suçunu kendisine göster. Her şey yalnız ikinizin arasında kalsın. Kardeşin seni dinlerse onu kazanmış olursun. Ama dinlemezse yanına bir ya da iki kişi daha al ki söylenen her şey iki ya da üç tanığın sözüyle doğrulansın. Eğer kardeşin onları dinlemek istemezse durumu inanlılar topluluğuna bildir. İnanlılar topluluğunu da dinlemek istemezse onu bir putperest ya da vergi görevlisi yerine koy.
Size doğrusunu söyleyeyim. Yeryüzünde bağlayacağınız her şey gökte de bağlanmış olacak. Yeryüzünde çözeceğiniz her şey gökte de çözülmüş olacak. Yine size şunu söyleyeyim. Yeryüzünde aranızda iki kişi dileyecekleri herhangi bir şey için uyuşurlarsa, göklerdeki babam dileklerini yerine getirir. Nerede iki ya da üç kişi benim adımla toplanırsa, ben de orada, onların arasındayım.
Acımasız köle benzetmesi.
Bunun üzerine Petrus İsa'ya gelip
Ya Rab,
dedi.
kardeşim bana karşı kaç kez günah işlerse onu bağışlamalıyım? 7 kez mi?
İsa ona
7 kez değil,
dedi.
70 kere 7 kez derim sana. Şöyle ki, göklerin egemenliği, köleleriyle hesaplaşmak isteyen bir krala benzer. Kral, hesap görmeye başladığında, kendisine 10.000 talant borcu olan bir köle getirilmiş. Kölenin ödeme gücü olmadığından, efendisi onun, karısının, çocuklarının ve bütün malının satılıp borcun ödenmesini buyurmuş. Köle yere kapanıp efendisine, "Bana karşı sabırlı ol, sana bütün borcumu öderim" demiş. Efendisi köleye acımış, borcunu bağışlayıp onu salıvermiş. Ama köle çıkıp gitmiş. Kendisine 100 dinar borcu olan bir başka köleye rastlamış. Onu yakalayıp borcunu öde diyerek boğazına sarılmış. Bu köle yüzüstü yere kapanmış. Bana karşı sabırlı ol, sana borcumu öderim diye yalvarmış. Ama ilk köle bunu reddetmiş. Gitmiş, borcunu ödeyinceye dek kalmak üzere adamı zindana attırmış. Öteki köleler olanları görünce çok üzülmüşler. Efendilerine gidip bütün olup bitenleri anlatmışlar. Bunun üzerine efendisi köleye yanına çağırmış. Ey kötü köle demiş. Bana yalvardığın için bütün borcunu bağışladım. Benim sana acıdığım gibi senin de köle arkadaşına acıman gerekmez miydi? Bu öfkeyle efendisi tüm borcunu ödeyinceye dek onu işkencecilere teslim etmiş. Eğer her biriniz kardeşini yürekten bağışlamazsa, göksel babam da size öyle davranacaktır.